Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün size evimize bir mobilya yaptırmak istediğimizde neler yaşayabiliyoruz ve bunu en mantıklı, en uygun nasıl yaptırabiliriz, kendi başıma geleni ve böyle bir video çekmek istedim. Mesela arkadaşlar, şimdi bir mutfak dolabı yaptırma ihtiyacımız oluştu. Ee, benim evimin iki sokağın başında da mobilyacı var. Ee, birine babam gitmiş, işte demiş mobilya yaptırmak istiyoruz, mutfak dolabı, bir ölçü alır mısınız, fiyat verir misiniz? Tabi abi, adresi hemen ver demiş, bu hemen bu sokakta, işte adresi vermiş. İşte adamlar gelmedi. Sonra diğerine de ben gittim. Dedim böyle böyle, adam nerede dedi, hemen kapının önüne çıktık, bak dedim ev bu, rengi bu falan, üçüncü kat dedim, zile bas. Neyse adam gene gelmedi o, o mobilyacı da. Tabi biz bunu nasıl yaptırırız falan dedik, herhalde sanayiye gidelim, oradan bir fiyat alalım falan. Şimdi şöyle e, artık adamın ayağına gidiyorsun diye de mi, ölçüyü ben kendim aldım. Ölçtüm. Dedim böyle böyle bu renk istiyoruz. İşte zaten biliyorsunuz Sunta var, M D F var. Bir de Membran falan deniyor, en iyisi herhalde. Yani biz dedik M D F. E, orta kalite. İşte bu renkler, bu metrekarede ne olur falan, ustaya gittik sanayi fiyatı. Yani çok uçuk bir rakam çıkarttılar. Ben de bunun üzerine tabi araştırdım, soruşturdum. Ee, yani şu, dikkatimi şu çekti arkadaşlar. Armut diye bir uygulama var. Uygulamayı indirdim. İşte duvarın resmini çektim. İşte metrekaresini, ölçüsünü falan açıklamasına yazdım. Bu şey istiyorum. Size orada fiyat teklifleri veriliyor. Fiyat, fiyat, fiyat yazıyor yani. Şu atıyorum şu mobilya şu fiyatı verdi, bu mobilya. Adam size mesaj atıyor. Adam sizi telefonla arayabiliyor. Neyse tabii arada birkaç kişiyle konuştuk. Şöyle böyle nasıl olur, nasıl biter. Ee, mesela aynı metrekare, mesela aynı malzeme, e, gelen fiyatlar mesela kimi iki katı, kimi onun yüzde yirmi düşüğü falan, değişik fiyatlar geliyor. Neyse ama şöyle bir güzel bir özelliği var uygulamanın. Ustaya gel fiyat ver diyorsun, adam geliyor. Çünkü neden? Kurumsal firma ve oraya e, çalışma bedeli veriyor. Mesela senden örnek veriyorum elli bin liraya yapıyor dolabı. Oraya yüzde üç, yüzde beş de uygulamaya veriyor. Yani sana teklif vermiş, geliyor. Aynı gün geliyor adam. Ölçüyor, ölçüyor, fiyatını söylüyor. Bu kadara yaparız, şu kadar günde yaparız. Yani günü gününe yani. Adam sana yapamayacağı gün yaparız abi falan gibi bir şey yok. Ha, mobilyada şöyle bir şey var. Yarısı peşin alıyorlar malzeme parası adı altında.
Diğer türlü siz başka bir ustaya verdiğiniz zaman e, yani aklınız kalıyor. Adam işte o günde gelmiyor falan. Ama uygulama olduğu zaman öyle değil. Hemen sen oraya iki satır bir yazı yazıyorsun. Yani adamın orada diğer onunla çalışmak isteyen sizin gibi kişiler o yazıyı görüyor. Mesela ben de oradan okudum. En çok güzel yorumu alanı, en yüksek puanı alanı onu tercih ettim. Bir de tabii en makul fiyatı söyleyene. Neyse ustamız geldi. Yani bir hafta mı, beş gün mü, beş gün söylediler. Beş günde yaptılar, taktılar. Yani hiç sağa sola gidip paranızla rezil olmanıza gerek yok. Yok abi ben mobilya yaptıracağım. İşte metrekare bu, bu. Adam sen gelip fiyat vermen lazım, ölçü alman lazım. Adam hiç gelmiyor yani. Doymuş artık esnaf. Ya bizim semtimizde mi artık bilmiyorum ama bu şekilde mesela YouTube'da, Google'da araştırdım yani ama bu tarz bir video da bulamadım. Yani benim gibi e, yaptırmak isteyen arkadaşlara yardımcı olması için bu, bu videoyu çekiyorum. Uygulamanın adı Armut. Yani bu yıllardır var zaten. Yani benim bildiğim on beş senedir vardır ama insan unutabiliyor yani bazı şeyler. Yani ben şimdi bunu yaptırdım. Bir daha diyelim bir şey yaptıracağım. üç sene sonra aklıma gelmeyebilir ama böyle bir uygulama var. Çok uzun senedir, on beş yirmi senedir var diye biliyorum ben o uygulamayı. Yani siz de kullanabilirsiniz. Sade mutfak dolabı için değil. Orada mesela badana, boya, fayans, mermer. Mesela mermeri de ben Armut uygulamasından buldum. Hani çünkü ben gidiyorum burada görüşmeye, diyorum böyle bu mermer üç buçuk metre. Diyorum üçüncü kata yarım şekilde gelsin istemiyorum. Tek parça istiyorum. Mümkün mü? Mümkün değil abi. Oraya çıkartamayız biz. Bizim zaten elemanların beli sakat. Şöyle böyle. Tamam abi eyvallah. Ama uygulamadan çekiyorum tezgahı. üç buçuk metre mermer çıkartır mısınız? Tek parça istiyorum yazıyorum. Adam tabii çıkartırız. Hemen tak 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 gelip çıkartıp takıyorlar. Tek parça şekilde. Ama mahallemizde, bu semtimizde yani bir de ben burada Bursa'nın sanayisinin olduğu yerde oturuyorum. Yani gittim konuştum. Adam diyor imkanı yok çıkartamayız üç buçuk metre. Ya tabii o da kendince haklıdır. Beli ağrıyordur, şudur budur ama ben tek parça istiyorum. Ha şimdi o hiç gidip sorma şey yapmaya gerek yok. Çekiyorsun koyuyorsun Armut uygulamasına. Bu kadar mermer istiyorum. Bu renk, bu boyda, üçüncü kattadır ama ev. İşte yapabilecek, tek parça yapabilecek olan usta gelsin baksın. Hemen geliyor adam, fiyatını da veriyor, şeyini de yaptırıyor. Yani mis gibi, kafanız ağrımaz. Bu her şey için geçerli bu uygulamada yaptıracağınız tüm işler. Elektrik işi, işte boya, badana, karton, piyer. Yani ufak tefek işler için bile geçerli. Yani bunu böyle e, sizlere yardımcı olması için çekiyorum arkadaşlar. Yani siz de bir takip ederseniz, bir beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Yani şöyle bir şey var. E, takip ettiğin kişi yani senin gelişimine sana faydası varsa yani takip etmek zor olmaması lazım. Yani size yardımı varsa bir takip edin, beğenin arkadaşlar. Yani rica ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.